Ölüm ölüm geldi yine.
Ama güldü öyle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bilgisayar Topluluğundan Özgür Barış. Bugün alanlarında uzman arkadaşlarla beraber sizin e, sizden aldığımız soruları cevaplayacağız. İlk konuğumuz Alihan. Alihan veri biliminde uğraşıyor. Evet Alihan, seni birazcık tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Alihan Aydın, e, yönetim bilişim sistemleri son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda e-ticaret ve pazarlama bitirdim. Veri bilimiyle de yaklaşık iki senedir uğraşıyorum. Yani bu alanda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Biz de geldiğiniz için teşekkür ederiz. O zaman ben hızlıca sorulara geçeyim. Alihan, ilk sorum e, teorik bilgilerin yanında veri setleriyle çalışarak pratik yapma fırsatın hiç oldu mu? Onu merak ediyorum ilk olarak.
Evet, ilk modüllerimi geliştirmeye başladığım zaman oldu. Özellikle müşteri kayıp modülü benim için e, bu işin biraz daha başlangıç noktasıydı.
Evet.
E-ticaret siteleri için özelleştirdim bu modülü. Sağ olsun iki arkadaşım e-ticaret sitesi aktif olarak e, kullandığı için onların verilerini kullandım.
Hı hı.
Yani gerçek veriyle ilk defa o zaman çalıştım.
Evet. Peki bu alan ile uğraştığın zaman aldığın sertifika var mı? Ya da almayı düşündüğün, arkadaşlara önerdiğin sertifikalar var mı? Ya da ek eğitimler?
Özellikle yapay zeka alanı için söyleyebilirim. Ben biraz daha orada sertifikasyonlara yoğunlaştım. Stanford Üniversitesi'nin Supervised Machine Learning ile başladım. E, Coursera e, platformu üzerinden bunlara ulaşabilirsiniz. Benim ilk başladığım kısım burasıydı. Sonrasında A W S ve E D X'in sertifikalarına yoğunlaştım. Ya umuyorum arkadaşlar için yapıcı bir yönlendirme olmuştur. Çünkü başlangıçta bu kursların çoğunun ücretleri pahalı gelebiliyor öğrencilere. Biz o yüzden Coursera ile yönlendiriyoruz genelde.
Anladım. Peki o zaman diğer bir sorumla devam edeyim. Anladığım kadarıyla bu alanda uğraşırken siz bir veri setleriyle çalışıyorsunuz ve o veri setlerinin hatalı ya da hatalı olduğunu düşündüğün bir veri setiyle karşılaşırsan nasıl bir başa çıkma metodun var?
Birincisi veri setlerinin her zaman hatalı olduğu bir <laughs> coğrafyadayız. Çünkü genel olarak e, bize gelen veri setleri çok dağınık, çok düzensiz.
Maalesef.
E, zaten bizim amacımız da o verileri anlamlandırmak üzerine.
Hı hı.
E, genelde eksik veri olduğunda info'yla veyahut işte farklı fonksiyonlarla bunları önceden e, isNull'la özellikle boş olanları tespit ediyoruz. Ya e, boş olanlar çok fazlaysa bunları tamamen kaldırıyoruz veyahut doldurulabilecek gibi ise median mod gibi, daha çok sınıflandırıcılarda mod gibi ya da e, keşifsel veri analiziyle bunları doldurmaya çalışıyoruz. Veriyi anlamlı, anlamlandırabilecek ve bu anlamı bozmayacak şekilde düzenleme yapmaya çalışıyoruz.
Evet, anladım. Diğer bir sorum ekip çalışmasıyla alakalı. Siz projelerde ekipte mi çalışıyorsunuz ya da bu alanda sen mesela ekiple çalışmayı faydalı mı buluyorsun? Bireysel mi daha rahatına gidiyor? Nasıl oluyor süreç?
E, bu süreç şöyle işliyor. E, özellikle bir veri bilimi projesinde veri bilimcilerle bir arada çalışmak çok e, gördüğümüz, rastladığımız bir şey olmayabiliyor. Ya ben özellikle kendi projelerimde tek veri bilimci olarak çalıştım. Yani girdiğim projelerde.
Ama tek bir projede birden fazla veri bilimci olarak çalışmıştık. O süreç biraz zordu. Özellikle ekip çalışması yapacaksanız e, rollerin nasıl paylaştırıldığı çok önemli. Yani kimin hangi işle uğraşacağını bilmesi, bu alanda kendini hazırlaması ve bu süreci uygun şekilde yürütmesi için e, rol paylaşımı kritik önem taşıyor diyebilirim.
Evet. Teşekkür ettim bu soru için de. Peki seni bu alana ilk yönelten bir olay mı oldu ya da nasıl bir bu alana yönelmeyi kendin seçtin?
E, bu benim için aslında biraz daha farklı. E, çünkü ben ilk başta frontend'le başladım. Yani frontend'le bu işe girdim. Sonrasında veri bilimine yöneldim. E, Benim geçişim aslında tamamen bir şey üretme vizyonuylaydı. Daha çok predictive A I kısmında, yani tahminlemede e, ilgimi çeken çok fazla şey oldu. Örüntülemeyle başladım. Hayatın her şeyinin bir örüntüden oluştuğunu ve bilginin bu örüntüleri anlamlandırmada işe yarayabileceğini gördüm. E, bunu kendi hayatıma uygulamaya başladım. Ben beş senedir günlük tutuyorum. Yani kendim ile ilgili veri tutarak kendimi daha fazla tanımaya çalışıyorum. E, bunun başlangıç noktası da biraz da M I T'den geliyordu. Bilgiyi üret, bilgiyi koru, bilgiyi aktar. E, bu misyonla başlayan bir süreçti. Ama veri bilimi, yapay zeka kısmına geçişimi tetikleyen kısım daha çok yönlendirenler oldu. Ee, özellikle benim Metehan Hoca ile olan e, iletişimim sonucunda bu alana daha da yaklaştım diyebilirim.
Anladım. Biraz önce şey de söyledim. Mesela günlük tutuyorum dedin. Yani bu günlüğü insanlardan tabii ki isteyemiyoruz. Yani e, etik kurallar var. Bu alanda be- bilgi alırken o etik kurallara nasıl dikkatli davranıyorsunuz?
Çok güzel bir soru. Veri biliminde aslında güvenlikle ilgili ya da etikle ilgili en kritik alanlardan bir tanesi veriyi toplama kısmı. Genellikle proje için, özellikle sağlık projelerinde e, onam formu istiyoruz. Ya ya etik kurul onayımız oluyor ya da onam formuyla çalışıyoruz. Yani gelen danışanlardan veyahut e, projede kullanacağımız veriye sahip olan kişilerden bir onam formu alıyoruz.
Hı hı.
Bunun üzerinden işliyoruz. Verinin konu, korunması da aynı şekilde kritik önem taşıyor. E, veriyi korurkenki kısım genelde siber güvenliğin alanı ama tabii ki biz bunun güvenliği için de kendimiz önlemler alıyoruz.
Anladım. Peki bu video, videoyu izleyen arkadaşlardan da belki bu alanda yeni başlamak isteyenler olabilir. Sence ilk o bir yol haritası çizsen nasıl çizersin? İlk başlayanlar ne yapması lazım?
Bence çok güzel, çok e, önemli bir soru. Çünkü yeni başlayanlar için bunu ön gösteren, yani bu alana dair bir yol haritası çizen çok fazla şey yok. Aslında araçlar var. Yani ChatGPT kullanabilirsiniz. E, B T K'nın K on ikisi vardı. E, mesleki haritalandırma olarak çok fazla şeyi paylaşmıştı.
Hı hı.
Ama bu çok geniş e, ve genellikle özelleştirilmesi gereken yol haritaları. Birincisi, veri bilimi kendi bir alan olarak benim nez-, nezdimde yeterli değil. Yani veri bilimiyle çalışacağınız zaman multidisipliner olmanızı öneriyorum. Özellikle de, e, farklı bir alanla birleştirmeye çalışmanızı. Benim, e, iki alanım pazarlama ve veri bilimiydi. Bu ikisini birleştirerek bir, e, cross olarak başladım. Çünkü veri bilimi dediğiniz şey çok geniş. Her şeyde var, her yerde var. E, anlamlandırmaya çalıştığınız, tahminlemeye çalıştığınız, ilişkilendirmeye çalıştığınız o alanlar farklı olursa çok daha güzel olur. Benim bir arkadaşım var Bilge.
Hı hı.
Kendisi de trade kısmında, yani daha finansla birleştirerek bu işi yapıyordu.
Evet.
O yüzden önce ne yapmak istediğinize, ne üretmek istediğinize karar verirseniz başlangıcı bununla atabilirsiniz. Daha sonrasında bununla alakalı e, nokta atış sertifikalar bulmaya çalışsanız e, süreci kendiniz için kolaylaştırabilirsiniz. En önemlisi bence e, öğrendiğiniz şeyi unutmamak ve bunu kullanabilir hale gelmek için bununla oluşturacağınız proje aşaması. Yani bence üçüncü olarak kendi projelerinizi küçükten başlayarak e, oluşturmaya başlamalısınız. Son olarak da bu işi daha e, globale taşıyabilmek ya da kendinizi gösterebilmek için e, veri bilimi yarışmaları var, datatonlar var.
Evet.
Buralara katılarak kendinizi göstermeye çalışabilirsiniz. Bence bu e, herkes için uyumlu olmasa da bazı arkadaşlarımıza hitap edecektir. Ben bu şekilde ilerliyorum. Umarım yardımcı olur.
Evet. Güzel, teşekkürler soruları cevapladığınız için.
Rica ederim.
Senin demek istediğin ek olaraktan bir şey var mı?
Benim söylemek istediğim, e, genelde alan seçememiş arkadaşlar çok fazla oluyor ve e, özellikle benim bölümümde son sınıfa gelip acaba Y B S'de artık ben yapay zekaya geçsem mi, yapsam mı, bu alanda bir şey yapabilir miyim, ilerleyebilir miyim diye soran arkadaşlar çok fazla oluyor. Ben kendi tecrübemden bahsetmek istiyorum. Ben de farklı bir alandan geçiş yaptım bu kısma ve başta çok fazla tereddütüm oldu. Yani özellikle bu işi yapabilir miyim, e, bunu kendime adapte edebilir miyim, yıl kaybeder miyim? E, çünkü bizim için artık Türkiye koşullarında şey çok önemli. İşe gireceksin ve o girdiğin işte ilerlemen gerekecek. Belli bir noktada maddi beklentilerin olacak. Hayatını kurmak zorundasın ve bu süreçte e, her şeyi bırakıp ben veri bilimi çalışmaya devam edebilirim demek biraz lüks kaçıyor.
Evet.
E, benim önerim daha çok arkadaşlar kendinizi bir alanda uzmanlaştırdıysanız ve geçmeyi düşünüyorsanız bu süreci biraz daha uzun bir vadeye yayarak e, kendinizi buna hazırlayarak geçmeniz. Ama eğer hala e, vaktiniz olduğunu düşünüyorsanız, hala e, buna harcayabileceğiniz özel bir zamanınız varsa kesinlikle tavsiye ederim. Veri bilimi inanılmaz bir alan. Yani girdiğimden beri neyi bilmediğime dair o kadar çok şey öğrendim ki e, kendimi bile daha fazla tanıma şansı buldum. O yüzden öneriyorum. Yani geçiş yapmak isteyen arkadaşlara kesinlikle öneriyorum. Ama bu süreyi kendileri için özelleştirmeyi unutmasınlar. Diyeceklerim bu kadar.
O zaman Alihan, geldiğin için teşekkürler. Siz de izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.